Sevgili boğa ve yükselen boğa burçları, bu haftaya aile gündemlerinizle başlıyorsunuz. Aile ile ilgili organizasyonlar söz konusu olabilir. Ev değişiklikleri, ev rutinleriyle alakalı, ev içi bazı organizasyonlar da gündeminizde olabilir. Biraz böyle ev konularıyla hareketli bir başlangıç yapıyorsunuz haftaya. Fakat salı günü bir Mars-Plüton karesi yaşıyorsunuz sizler de. Böyle birazcık kariyer hayatınızla ilgili belki sizden daha otoriter kişiler de olabilir. Biraz böyle yanlış anlaşılmalar, yanlış cümleler söz konusu olabilir. Bazı tadınızı kaçıracak yazışmalar söz konusu olabilir. Çarşamba günü de bir Merkür-Satürn karesi gerçekleşecek. Burada neye harcama yaptığınızı bilmeden birden dürtüsel harcamalar gerçekleştirebilirsiniz. Bu alanlara biraz dikkat edebilirsiniz. Kalabalık gruplarla birlikte yaptığınız organizasyonlar olabilir ya da arkadaş toplantıları olabilir, iş seyahati, iş, iş toplantıları olabilir. Burada birazcık kelimelerinize dikkat edebilirsiniz. Yazışmalarınıza dikkat edebilirsiniz. Çünkü daha önceki e, konular gündeme gelecek olabilir bu toplantılarda. O yüzden e, zedelenme yaşamadan, ilişkilerinizde zedelenmeler olmadan e, bu süreci atlatabilmek için cümlelerinizi, işte sözlerinizi daha sakin, daha ılımlı seçmekte fayda olabilir sizler için. Ve Cuma günü bir Ay-Venüs karesi dedik. Bu Ay-Venüs karesi sizin için böyle beklenmedik durumlar söz konusu olabilir. Çocuklarınız için beklenmedik harcamalar söz konusu olabilir. Ee, ve aynı zamanda belki biraz böyle yatırım yapmak isteyebilirsiniz ama yanlış demeyeyim de bu yatırımları daha araştırarak ya da daha bildiğiniz alanlarda yapmanız da fayda olabilir sizin için. Çünkü aksi durumda bazı zorlanmalar, bazı stresli durumlar meydana gelebilir. Ee, ya da yaptığınız yatırımlar hoş olmayan bazı sonuçlar getirebilir. Örneğin X bir maddeye e, yatırım yapmışsınızdır. Yükseleceğini beklerken düşüşüyle karşılaşabilirsiniz. O yüzden bu hafta bildiğiniz alanlarda kalmakta sizler için fayda olabilir. Ve dediğim gibi çocuklarınızla ilgili harcamalar söz konusu olabilir. Onlarla ilgili beklenmedik bazı harcamalar e, ya da onların kursları, işte okulları ile ilgili bazı harcamalar söz konusu olabilir. Planlı olmak da bu hafta sizler için e, daha faydalı olabilir sevgili boğalar.